Arkadaşlar, videoya geçmeden önce videoma güzel yorum yapıp ve bana abone olan kişilerin kanalını tanıtıyorum. Bugün şu kanalı tanıtacağım. Onun kanalını açıklama linkinde görebilirsiniz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte Special Forces 2'de sorduğunuz soruları cevaplayacağım. Öncelikle arkadaşlar, botları kapatmak. Bot sayısı burada söyleniyor arkadaşlar. Bunu kaç istiyorsanız rakibiniz olarak falan. Siz mesela CT olursunuz. CT'de kimsenin bot olmasını istemiyorsanız %0 yaparsınız. Bot sayısını 0 yaparsanız iki takımda da bot olmaz ve oynarsınız. Yani arkadaşınızla 1v1 atabilirsiniz. Buradan paraları ayarlayabiliyorsunuz. Ve arkadaşınızla oynamayı söyleyeceğim şimdi. Bir kişi oda kuracak ama şuradan mesela nerede o? Bağlantı noktası ya da hotspot diye bir şey var. Onu açacaksınız arkadaşlar. Ama mobil verinizi açmanıza gerek yok. Sadece bağlantı noktası ya da hotspot yazan yeri açacaksınız. Ve arkadaşınız sizin internetinize bağlanacak ve çok oyuncuya basacak arkadaşınız. Ondan sonra kablosuz erişim yerele basacak. Sizin odayı kurduğunuzda bir şey var. Oradaki sayıları buraya yazacak. Mesela 109 falan filan. Mesela hemen göstereyim şuradan yeni oyun. Başlat diyeyim. Gördüğünüz gibi odayı kurduk. Ve iki takımda da bot yok. Ve şu 3 tane çizgiye basacaksınız. Burada yerel IP yazan yere 192.168 falan filan arkadaşınız önceki yerde gösterdiğim yere bunu yazacak ve beraber oynayabileceksiniz. Hemen çıkalım. Bir arkadaşımız da oyuna girmiyor benim demiş. Arkadaşlar, oyuna girmiyorsa uygulamadan çıkış yapın. Ayarlara girin. Buradan uygulamalara girin. Sistem uygulama ayarları değil, pardon. Uygulamaları yönet. Şimdi buradan SFG'yi bulacağız. Buna basacağız arkadaşlar. İzinlere girip dosyalara izin vereceğiz. Depolamaya izin vereceğiz arkadaşlar. Sonra oyuna tekrardan gireceğiz. Olacak yani bu kadar. Başka sorduğunuz sorular varsa söyleyebilirim. Yazın yorumlara. Daha fazla Special Forces Group 2 videosunun gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.